Abi İlkay'da yani ilk önceki hedef, yani öncelikli hedef İlkay Gündoğan'ın Saint-Gilloise maçına yetişmesi yönünde. Hatta o maçta 11 oynaması yönünde. İlkay Gündoğan'ın Saint-Gilloise maçında sahada olması için her şey planlandı. Ama yine de Gençler Birliği maçında süre alma ihtimalinde ben biraz öngörüyorum yaptığım konuşmalardan dolayı.
Kadroda olur mu diyorsun?
Kadroda olma ihtimalini görüyorum.
İlk 11 olmaz ama diyorsun.
İlk 11 olmaz. Fakat Saint-Gilloise'da kesinlikle sahada olacağı yönünde bilgileri aldık.
Saint-Gilloise'da oynatacaksa bir belki Gençler Birliği maçının son 15-20 dakikasında görmek isteyebilir.
Öyle düşündüm.
Gerçi Singo'yu görmedi Trabzon maçında. Yani Singo'yu da mesela şeyde oynattı. Oradaki Ajax maçında ilk 11 oynattı.
Hı hı.
O da sakatlıktan çıkmıştı. Burada Trabzon maçında oynatmamıştı. Yani onu oynatmamıştı.
Hatta görür müyüz diye konuşmuştuk.
Görmüş, acaba çünkü o mesela Osimhen'i oynatmıştı Liverpool maçı öncesi Alanya deplasmanında bir 10 dakika. Yani ikisini farklı değerlendirmişti. Bakalım İlkay konusunda ne yapacak? Ben de merak ediyorum. İlkay şu anda Galatasaray'da sakat futbolcu sayısı bir hayli fazla. Yani o bölgede oynayabilecek Yunus sakat. İlkay sakatlıktan dönüyor.
Evet.
Sara bir takımda araya giderken felaket kötü bir performans. İki maç üst üste.
Ama orada bir asist yaptı.
İki maç üst üste felaket bir performans.
Toparladı.
Ama yani burada şimdi İlkay'ın geri dönüşü Okan Hoca'yı büyük rahatlatır. Yani problem haline gelmeye başladı Galatasaray'ın ön tarafı.
Ön tarafta alternatif kalmıyor.
Yani burada birazdan konuşacağız. Galatasaray'da işte transferde ana planı, devre arası en azından planını bu sakatlık sayılarının artması da değiştirdi. Onu söyleyelim. Yani sezon başında Okan Hoca'nın ya benim elimde çok geniş kadro var.
Evet.
Ben bu geniş kadroyu daha fazla transfer yaparsam yönetemeyebilirim endişesi ortadan kalktı. Onu söyleyeyim. Yani orada Galatasaray Okan Hoca'nın bu yaklaşımıyla hata yaptığını yolda sakatlıkların sayısının artmasıyla görmeye başladı diyeyim. Devre arası ile ilgili o yüzden plan değişti. Yani sayısı bir hayli fazla şu anda Galatasaray'ın transfer yapmak istediği sayı.